Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blawstars oynayacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere açılıyor ve kardeşim Rabia'nın kanalına yükleyecek bunu arkadaşlar. Kardeşim de birazdan gelecek yükle oynamaya. Bir el ben oynayacak. Blawstars oynuyorduk. Ama bir yıllar sildi. Daha iyi karakterimiz var arkadaşlar. Burada bir şeyler yiyeceğim. O silebilir. Onun için özür dileriz. Bir de kuşumuz var. O da kameraya falan geliyor. O yüzden de özür dileriz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere açılıyor. Şöyle yapalım. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, size savaşçıları azıcık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve seviye 1, seviye 4, seviye 4, seviye 2, seviye 2, seviye 3 derdi arkadaşlar. Benim adım Ceren arkadaşlar. Kardeşim Ceren koymak istedi çünkü kendi adını koymak istemedi. Şuradan şöyle yapalım. Şunu da değiştirelim. Evet arkadaşlar, o zaman hangi oynayacağız? Hangi bölümde oynayacağımızı size hemen gösteriyorum. Hangi bölüm oynayalım Rabia'cığım? Bu arada kardeşim şimdi geldi. Evet, herkese merhaba de arkadaşlara. Video çekiyorum.
Herkese merhaba.
Evet, Rabia'nın kanalına hoş geldiniz.
Bence elmas kapmaca oynayalım.
Evet arkadaşlar, etkinliğimizde 3 tane olduğu için elmas kapmaca oynamayı seçti Rabia. O zaman ilk Rabia. Kardeşim çok azıcık biliyor arkadaşlar. Çünkü yeni başladı o da. Şu yeşil olanı biziz arkadaşlar ve kardeşim öldü.
Ölebilirim. Öldüm hemen, öldürüyorlar bu arada. Şu mavili olanlar da benim takımımda. Yani bizim. Öldüm. Abla sıra sende.
Hayır, bu bölümü oynadıktan sonra.
Sıra sende.
Bu arada kardeşimin takımı 8. Diğer takım 0. Kuş sesleri için herkesten özür diliyorum. Kuşumuz olduğu için konuşuyor arkadaşlar.
Öpücük. Getir.
Evet, sürenin bitmesini bekliyoruz. İnşallah. Evet arkadaşlar. Kardeşimin takımı 0 oldu. Şimdi kırmızı takım yükseldi. Sanırım kırmızı takım yenecek.
İnşallah ama biz kazanırız bu takımda. Vur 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 vur. Vur bacım vur vur. Ay öldüm ya. Biz kazanamayacağız. Sıfır çünkü. Bu sefer öldüreceğim.
Evet, şu anda kardeşlerim yükseldi. Sen asla öldürebilirsin. Görmediğin için acaba. Arkadaşlar bir mavi takım geri sayım oluyor, bir de kırmızı takım geri sayım oluyor. Çünkü değişiyor. Şu Zenon'da 17 tane var. Kardeşimde şu anda 0 tane var. Ve kardeşimin takımı kazandı. Yıldız oyuncu Zenon.
Şimdi
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bu arada ağız seslerinden dolayı özür dilerim. Çünkü burada bir şeyler yiyoruz. Gerçekten şapırdatmadan yiyorum ama kameraya yakın olduğum için size şapırtılı gelebilir. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu arada ben oynuyorum. Ben de yeni öğrenmedim arkadaşlar. Kardeşim yeni öğrendi ve ben biliyorum ama bu Rosa güçlü olduğu için biraz yeniliyorum. Evet, başladık.
Bu arada öldüm arkadaşlar. Ama biz 6'yız. 7 olduk. Şimdi kırmızı takım 0 oldu. İnşallah arkadaşlar yine biz kazanırız. Çünkü ben bir karakter daha almak istiyorum arkadaşlar. Şurada 7'li bir kişi var. Onu öldürmeye çalışacağım. Evet, öldürdüm. Şu anda bende 8 tane elmas var. O yüzden ben hiç savaşmaya gitmeden burada bekleyeceğim arkadaşlar azalmaması için. Evet, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar süre bitti yalnız ama oyun bitmedi. Şu an 8-8 arkadaşlar. Çünkü sadece 8'i ben tutuyorum arkadaşlar. Eğer ben ölürsem şu anda 0 olacak. Kırmızı takım geri sayım ve kırmızı takım 10 olmuştu, 6 oldu. Şimdi 9 oldu. Arkadaşlar bu arada çok beklediğim için orada kımıldamayı unutmuşum. O yüzden oyuna yeniden başlıyorum. Birazdan yiyeceğim kardeşim. Kapıyı örtelim lütfen. Şu anda yeniden başladım. Ve bende 11 saniye var. O yüzden ben burada kımıldayacağım. Hadi sürenin bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Beni kimse vurmaması lazım. Evet, bende 12 tane oldu ve şurada. Evet arkadaşlar, nedense yıldız oyuncu olamadım. Bu arada arkadaşlar yeni karakter almamıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane görev varmış. O yüzden şurada gördüğünüz üzerine bastığım şey bitmesi lazım. Zaten buraları biliyorsunuzdur. Burada da ne açacağız? Büyük kutu açacağız. Mega kutu açmamıza yani 1, 2, 3, 4, 4 görev var. Şimdi sıra kardeşimde. Bu arada kardeşim dedi ki size arkadaşlar, bu sefer yeneceğim dedi.
Hayır ya, yenemedim.
Bunlar yıkandı mı?
He?
Yıkandı mı bunlar?
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada ne yiyoruz biliyor musunuz? McDonald's yiyoruz arkadaşlar. Ama sadece sade olanı, sadece içinde köfte, ketçap, mayonez, bir de patates var yanında. Çünkü biz öyle çok şeyleri sevmiyoruz. Bir de arkadaşlar ben ilk başta evde olduğum için çiğ brokoli yiyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an McDonald's'ımı bitirdim. Çiğ brokoli yiyorum. Arkadaşlar videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden son bir kere de ben oynayıp videoyu sonlandıracağız.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza lütfen like atmayı unutmayın. Kanalımdan izleyebilirsiniz.
Bu arada kardeşim takımı kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada videoyu sonlandıracağım. Çok uzun olmasın arkadaşlarım. Evet şu anda.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kardeşimin kanalına like atmayı, kabanıma dedim. Kardeşimin kanalına like atmayı
Abone olmayı
ne yapmıyoruz?
unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz.